Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkes iyidir umarım. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Evet, bugün günün mesajlarıyla karşınızdayım. Bugünün enerjilerine bakacağız. Hep birlikte değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız ve kitabımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Aynı zamanda yorumlarınız için çok her birinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Evet, şimdi burç burç gidiyoruz arkadaşlar. Her bir burç için ayrı ayrı mesajlarımızı veriyoruz. Kartlarımızı karıştırmaya başlıyorum. Ve en doğru, en net mesajların gelmesine niyet ediyorum. Evet, koçlarla başlıyoruz arkadaşlar. Koç arkadaşlarımın alması gereken mesaj bakalım nedir? O münzevi kartı çıktı. Yani ermiş kartı gibi bir kart arkadaşlar bu da. Diyor ki geri çekilin ve enerjinizi yenileyin. Biraz sanki kendi içinize dönmek, biraz meditasyon yapmak, biraz dua etmek. Sanki buna ihtiyacınız var bu zaman diliminde arkadaşlar. Yalnız kalmak, dediğim gibi inançlarınız doğrultusunda dua olabilir, meditasyon olabilir. Biraz kendinizi dinlemek, biraz hayata es vermek ve dinlenmek öneriliyor koçlara. Evet, kitaptan da bir sayfa seçelim. İşlerin yoluna girmesini bekle dedi bakın. Şu anda yolunda gitmeyen bazı durumlar varsa hayatınızda biraz bekle diyor bakın. Evet, biraz burada kendine dön. Çok da örtüştü bakın. Biraz kendine dön, düşün, bak, enerjini yenile ve işlerin yoluna girmesini bekle diyor. Evet. Evet sevgili boğalardayız. Boğa burcu. Boğa arkadaşlarım için gelmesi gereken mesaj. Oo, evet, çok güzel çıktı. Şekil değiştirici. Diyor ki dönüşün ve yeteneklerinizi ortaya çıkarın. Yani şu anda hayatınızda kendinizi keşfettiğiniz bir zaman diliminde olabilirsiniz arkadaşlar. Bir değişim dönüşüm süreci, kendi içinizde bir değişim dönüşüm süreci. Sanki bu zaman diliminde değişerek, bir şeyleri anlayarak, bir şeylerin farkındalığına ulaşarak kendinizi keşfetme zamanı. Evet. Biraz değişim dönüşüm gözüküyor kendi içinizde. Kitap ne diyor? Aa, bakın vazgeç dedi. Bir konuyla alakalı adım atmadan önce bir kez daha düşünün. Hani sanki böyle bir şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor. Ya da yapmamanız gerekiyor. Evet, bu durumdan vazgeç diyor bakın kitabımız.
Pardon arkadaşlar. Evet. Devam edelim. İkizler Burcu'ndayız. Sevgili ikizler. Aa, ikizlere iki tane geldi arkadaşlar. Bir tanesi Yıldız Ata kartı geldi. Evet, onu okuyalım önce. Ruhunun sesini dinle diyor arkadaşlar. Özünden gelen mesajlara dikkat et diyor. İçinize dönün. Sanki size işaretler gelebilir Yıldız Ata kartıyla. Ruhunun sesini dinle diyor. Yani ruhunuz size sanki bir şeyler anlatmaya çalışıyor. O iç sesinizi dinlemeniz gereken bir zaman dilimi sevgili ikizler. Özünüzden gelen mesajlar dedi. Bunlara dikkat edin. Bir bakın iç sesinize ve güvenin. Ve savaşçı kartı çıktı ikinci kartınızda. Evet, size bir bonus geldi. Korkusuz olun ve sağlam durun. Sakın geri çekilmeyin diyor bakın. Yani konunuz, durumunuz neyse biraz daha o savaşçıl yönünüzü sanki bugün öne çıkartmanız gerekiyor. Sağlam dur diyor. Hiçbir zaman geri çekilme, pes etme diyor. Evet, bakalım kitap ne diyor ikizlere? Başka konulara odaklan dedi. Hani şu anda bir konunun üzerinde çok duruyorsanız ve artık bu can sıkıcı bir hale geldiyse artık biraz bırak, kafanı dağıt, başka konulara odaklan dedi. Evet, Yengeç burcundayız sevgili yengeçler. Yengeç arkadaşlarım. Evet, münzevi kartı çıktı arkadaşlar. Biraz böyle bakın meditasyon yapan bir figür var. Sanki biraz dinlenmeniz, biraz es vermeniz gerekiyor hayata. Geri çekilin ve enerjinizi yenileyin diyor. Biraz enerji depolamanız gerekiyor sanki. Bunu meditasyonla da yapabilirsiniz. Aynı zamanda doğa yürüyüşleri olabilir, topraklanmak olabilir. Biraz kendinize yönelip, biraz kendinize çekilip, biraz es verme zamanı sanki. Enerjinizi yenilemek için. Evet. Kitap ne diyor? Evet ama zorlama dedi bakın. Bir konuyla alakalı hani bir şeyler yap ama çok da zorlamanızı önermiyor bakın kitap. Evet, Aslan Burcu. Sevgili aslanlar için bakalım ne mesaj geliyor.
Sonbahar kartı çıktı arkadaşlar. Diyor ki eskiyi bırak ve dinlen diyor. Yani biraz eskiyi bırakarak, yeniye kucak açarak ileriye gitme zamanı arkadaşlar. Biraz dinlenmek, bir yenilenme dönemindesiniz sanki. Hani bir ekinoks gibi bakın. Burada sonbahar ekinoksu gibi çıkmış. Gerçi şu anda yaz ayındayız. Ama sizin için şu anda belki bu değişim dönüşümlerle, yani bir ayı ve bir yılı geride bırakıyoruz biliyorsunuz. Siz de sanki bu anlamda bir yenilenme yaşayacaksınız. Sizin için güzel bir yenilenme dönemi olacak ve artık eski enerjileri geride bırak diyor. Eskiyi düşünme, artık yeniye kucak aç ve dinlen diyor arkadaşlar. Evet, şöyle altlardan seçelim. Bu işi oldu bil dedi bakın. Hayatınızda hani bir şeyler olmuyorsa ya da bir şeyle uğraşıyorsanız bu işi oldu bil dedi. Evet, Başak Burcu. Başak arkadaşlarım. Başaklar için gelmesi gereken mesaj. Aa, ne güzel çıktı. Şifa ana. Evet, sanki şifa size geliyor. Diyor ki içinizdeki bilgeyi onurlandırın ve harekete geçin diyor bakın. Yani şifacı olmak üzere yola çıkabilirsiniz belki siz de arkadaşlar. Belki sizde öyle bir yetenek olabilir. Aslında herkeste var. Bir yetenek değil bu arkadaşlar. Yani çalışırsanız her şey olabilir. Ya da inisiye olabilir. Ne bileyim, Reiki enerjisi alabilirsiniz ya da farklı enerjiler de olabilir bunlar. O yüzden siz de bir şifacı olabilirsiniz. Ya da gerçekten ilahi tarafından şifalanacağınız bir zaman dilimi de olabilir. Neyle alakalı şifaya ihtiyacınız varsa. Evet, şöyle sayfamızdan da alalım. Diyor ki kitap, beklenmedik şeylerle karşılaşabilirsin diyor. Evet, biraz sanki bu ara beklemediğiniz, hiç öngörmediğiniz bir şeyler olabilir bakın. Beklenmedik şeylere hazır ol diyor sana bakın. Size bakın. Evet. Terazi arkadaşlarım. Terazi burcu. Evet, savaşçı bakire çıktı. Biraz böyle savaşçıl yönünüzün ortaya çıkması gereken bir zaman dilimi sanki arkadaşlar. Plan yap ve odaklan diyor bakın. Sanki şu anda işinizde, kariyerinizde olabilir, farklı mevzularla alakalı olabilir. Biraz plan yapıp odaklanıp bir strateji belirlemeniz gerekiyor. Bunu söylüyor. Stratejini belirle. Ne yapacağını düşün, vizyonunu belirle diyor arkadaşlar. Her anlamda olabilir bu.
Evet, kitap ne diyor? Beklenmedik şeylerle karşılaşabilirsin dedi. Ona göre gardınızı alın arkadaşlar. Hani bir şeylerle, öngöremediğiniz bir şeylerle karşılaşabilirsiniz bu zaman diliminde. Evet sevgili akrepler, Akrep Burcu. Akrepler için gelen mesaj bakalım nedir? Beyaz cadı çıktı. Beyaz cadı ışık, bir ışık işçisi arkadaşlar. Hani cadı deyince böyle biraz antipatik oluyor ama yani iyi bir şey, kötü bir şey değil. Değişim dönüşümü temsil ediyor. Bakın bilgeliği temsil ediyor. Burada çok güzel enerjiler var. Yüksek bir enerji, ışık ol. Yani kendi ışığını kendin yarat diyor arkadaşlar. Evet, kendi ışığımızı kendimiz yaratabiliriz her zaman için. Ve yüksek bir enerjiye, yani şu zaman diliminde gerçekten enerjiniz çok yüksek olacak bakın. Hem değişim dönüşüm enerjileri kelebek sembolüyle hem de burada bakın bir bilgelik yatıyor aynı zamanda. Hem bilgeliğinizi hem de o ışığınızı öne çıkaracağınız bir zaman dilimi, yüksek bir enerji olacak sanki. Evet. Kitap ne diyor bakalım? Şöyle arkalardan seçelim. Evet, diyor ki sorumluluğu üstlenirsen iyi sonuçlara ulaşacaksın dedi. Hani biraz bu zaman diliminde sanki sorumluluk üstlenmeniz gerekiyor ve böylece de iyi sonuçlara ulaşacaksınız. Evet, yay arkadaşlarım. Yay burcu. Avcı kartı çıktı bakın. Evet, görselleri çok güzel bu destenin. Diyor ki avcı kartı. Korkularınızın ve arzularınızın izini sürün. Yani korkularından vazgeç diyor. Korkularını yen diyor arkadaşlar. Sen zaten yeteri kadar güçlüsün. Güçlü ol diyor. Her şeyi yapabilecek durumdasın diyor. Yani korkularınıza yenilmemeniz gereken bir zaman dilimi. Korkularınızı geride bırakırsanız zaten hayat daha iyi oluyor. Cesur davrananlara, adım atanlara. Evet, kitap ne diyor bakalım? Aa arkadaşlar cesurca davran diyor. Bakın iki mesaj da aynı mesajı verdi size. Evet, iki mesaj da aynı mesajı verdi. Enteresan oldu. Avcı burada korkularını yen diyor. Burada da bakın cesurca davran diyor. Yani ille de sanki yayların cesurca davranacağı bir gün, bir zaman dilimi. Evet sevgili oğlaklardayız. Oğlak Burcu.
Yeryüzü muhafızı çıktı bakın. Ne güzel, her tarafta yemyeşil, sanki şifa enerjileri de var bakın burada. Bir şifa alıyorsunuz bakın. Evet, köklerinizi salın ve toprağa sağlam basın. Güzel tohumlar ek. Şu anda hayatınızda ektiğiniz tohumlar çok değerli arkadaşlar. Biz nasıl tohum ekiyoruz? Düşüncelerimizle, yaptığımız aksiyonlarla, düşündüğümüz şeylerle, konuştuğumuz şeylerle tohumlar ekiyoruz hayatımıza ve ondan sonra da onları yaşıyoruz. O yüzden ektiklerinizi biçeceğiniz bir zaman dilimi. Güzel tohumlar ekin lütfen. Güzel şeyler düşünün yani hayatınızda. Evet, kitap ne diyor? Hiç tereddüt etme dedi bakın. Bir konuyla alakalı tereddütteyseniz tereddüt etmene gerek yok dedi. Evet, kova arkadaşlarım. Kova burcu diyor ki kartal kartı çıktı. Evet, güçlü bir kart. Daha yüksek bir perspektiften bakın. Yani olaylara daha yüksek, hani geriden bakın derler ya. Geriden bakın, sanki bir şeyleri göreceksiniz. Bakın burada da bir göz var, bir üçüncü göz gibi. Yani daha yüksek perspektiften bakarak bir şeyleri görme, bir şeylerin farkına varma zamanı. Yeni olasılıkları da gör diyor bakın. Hayatınızda sanki yeni olasılıklar çıkacak. Tek bir olasılıkta durmamanız, yeni olasılıklara bakmanız çok değerli olacak. Evet, bakalım kitap ne diyor? Hiç denenmemiş bir çözüm düşün diyor. Eğer şu anda çözümlere ihtiyacınız varsa arkadaşlar, hiç denenmemiş bir çözüm düşün dedi kitabımız. Evet, balık burcu, sevgili balıklar. Evet, savaşçı çıktı arkadaşlar. Şu anda şu zaman diliminde sevgili balıkların o savaşçıl yönünüzü ortaya çıkarma zamanı. Pes etmeme zamanı, korkusuz olma zamanı. Korkusuz ol ve sağlam dur diyor bakın savaşçı size. Asla geri çekilme, asla hedeflerinden ayrılma diyor. Yani neyi yapmak istiyorsanız o savaşçıl ruhunuzda korkusuz olarak hayata devam etme ve hayatta sağlam durma zamanı. Güzel. Evet, kitaptan da bir sayfa alalım. Bu fırsat tekrar ele geçmez dedi arkadaşlar. Sanki fırsatlar gelecek size. Ya da bir fırsat var. Onu değerlendirmeniz gerekiyor. Güzel bir fırsat kapıda yani. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.